Çok teşekkür ediyorum. Hadi sağ olun.
Türkiye Değişim Partisi Başkanı Mustafa Sarıgül bir dizi ziyaretlerde bulunmak üzere Bolu'ya geldi. İl Başkanlığı binasında partililerin karşıladığı Sarıgül, ülke gündemiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, partisinin Bolu İl Başkanlığı binasında düzenlediği basın toplantısında Filistin konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumunun barışa, demokrasiye, insan haklarına sığmadığını belirtti. İsrail'in Mescid-i Aksa, Doğu Kudüs ve Gazze şeridinde Filistinlilere yönelik saldırılarının kabul edilemez olduğunu da vurguladı.
Filistin konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumu gerçekten barışa, demokrasiye, insan haklarına kesinlikle ve kesinlikle sığmaz. İbadet yapan insanların üzerine silahla gitme mantığını Türkiye Değişim Partisi olarak dünyanın neresinde olursa olsun asla kabul edemeyiz.
Filistin konusunu sonuna kadar takip edeceklerini de belirten Sarıgül, Amerika Birleşik Devletleri'nin çifte standart uyguladığını ifade ederek A B D'yi eleştirdi.
Amerika Birleşik Devletleri çifte uygulama yapıyor. Kendisine bir şey olduğu zaman başka türlü davranıyor ama İslam ülkelerinden herhangi birisine bir şey olduğu zaman üzülerek ifade ediyorum ki sessiz kalıyor. O nedenle Türkiye Değişim Partisi olarak bu konuyu sonuna kadar takip edeceğiz.
Sarıgül, salgın sürecine ilişkin de değerlendirmede bulunarak kısa çalışma ödeneğinin devam etmesinin öneminden bahsetti. Ayrıca tarımı ön plana çıkaracaklarının altını çizdi.
Pandemi süresi içerisinde kısa çalışma ödeneğinin devam etmesi bizim için son derece önemlidir. İnşallah ve inşallah devletimizin ışığı hiçbir zaman sönmesin ama esnaflarımızın ışığı da hiçbir zaman sönmesin. Burada sormak istiyorum. Köprülere, otoyollara alım garantisi var da çiftçimize alım garantisi niye yok? Türkiye Değişim Partisi iktidarında bütün çiftçilerimize söz veriyoruz. Ektiklerini mutlaka ve mutlaka alım garantisiyle alacağız. Türkiye'nin en büyük petrolü tarımdır. Tarımı ön plana çıkaracağız. Türkiye'mizin ekilmeyen, biçilmeyen bir tek toprağı inşallah ve inşallah kalmayacak.
Hoş geldiniz. iki bin yedide yaptığınız iyiliği unutmadık. Başarılarınızın devamı.